Melek nedir? Fizikte enerji, konuşma dilinde kuva veya kuvvet denen gücün iyiliğe yönelik olanının tasavvuftaki adına melek denmiştir. Bundan dolayı iyilikleri meleklerin yaptığı kabul edilir. Melek dendiğinde akla kanatları olan, gözle görülemeyen şeffaf varlıklar gelir. Halbuki melek bir kuvvettir, bir çekimdir. Beyinden çıkan her emri bir melek yerine ulaştırır. Tıpkı güneş ışınlarının fotonlar aracılığıyla dünyaya ulaşması gibi. Melek, genel anlamda güzel huy anlamında, meleke ise güzel huylarla huylanmak anlamında kullanılır. Aynı zamanda halk arasında bir konuda ustalaşmaya meleke denir. İnsan hakikat ilmine boyandıkça ondaki hakikat melekeleri çoğalır. Melekeler çoğaldıkça insanın tefekkür edebilme yetisi ve idraki artar. Aydanur Aktaş Hira'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.